T B M M'den tüm vatandaşlara sevindirecek yeni açıklama geldi. Yeni teklif onaylandı, en düşük emekli maaşı on bin T L'ye yükseldi, emekli maaşına ek on bin T L'lik ödeme kararı alındı. T B M M onayı ile emeklilere on bin T L'lik ek para ödemesi milyonlarca emekli için ilave zam kararı T B M M'de kabul edildi. Resmi gazetede de yayınlanan karar doğrultusunda emekli maaşlarına yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş zam yapılırken aynı zamanda endüstri emekli maaşı da on bin T L'ye kadar yükseltildi. Emekli vatandaşlar yüksek zam sevince yaşarken bir yandan da ilave ödemeleri merak ediyor. Emekliyi sevindirecek bir karar daha çıktı. Emekli yazan dışında ek ödeme fırsatı da var. Yapılacak ek ödeme miktarı da on bin T L olarak belirlendi. İşte emeklilere yönelik yeni düzenlemenin detayları. Emekli maaşı alan vatandaşlara destek amacıyla birçok ek ödemeli toplan o ödemeleri genellikle bankalar promosyon olarak hesaplara yatırıyor. Milyonlarca emekli için yeni bir ek ödeme kararı daha çıktı. S S K Bağ-Kur memur emeklisi, E Y T emeklisi fark etmeden tüm emekliler için on bin T L'lik nakit destek var. Emekliye ekonomik anlamda destek vermek amacıyla başlatılan bu kampanyada fatura ödeme talimatına da ilave ödeme yapılıyor. İşte emeklilere yönelik yeni nakit destek ödemesinin detayları. Her emekli için on bin T L'lik nakit destek verilecek. Yeni kampanyayı düzenleyen Akbank oldu. Emekli müşteri sayısını her geçen gün arttıran banka, bu defa emeklilere promosyon konusunda çıtayı arşa çıkardı. Emekli maaşını bugün Akbank'a taşıyan ve üç yıllığına buradan almayı taahhüt eden emeklilere tam on bin T L'lik nakit destek sağlanacak. Tek şart emekli maaşını taşımak ve üç yıllığına bankadan almayı taahhüt etmek. Herhangi bir ek koşul istemeyen banka kolay başvuru fırsatları da tanıyor. Kredi kartı kullanan emekliye iki bin T L C H I P para hediyesi. Akbank'ın kampanyasında kredi kartı kullanan emekliye de sürpriz var. Emekli maaşını taşımanın yanında Akbank tarafından verilen kredi kartını kullanan emekliler aidat ödemeyecek. Buna ek olarak kredi kartından belli bir harcama sözü vermeleri halinde ek ödeme almaya da hak kazanacak. Yani emekliler için Akbank'ın kampanyası fırsatlarla dolu. Yeni müşterilere faizsiz kredi desteği. Akbank'ın diğer bir sürprizi ise yeni müşterilerine olan faizsiz kredi desteği oldu. Emekli maaşını taşıyarak Akbank müşterisi olanlar on beş bin T L'den başlayan faizsiz kredi desteğinden yararlanma fırsatı bulunacak. Yani Akbank emekliler için oldukça cazip seçeneklerle hizmet veriyor. Şubeye gitmeden kolay ve hızlı başvuru. Yine Akbank'tan promosyonu almak isteyen emeklilerin şubeye gitmesine de gerek yok. Kolay ve hızlı başvuru ile Akbank müşterisi olmak sadece dakikalar sürüyor. Akbank mobil uygulamasını cep telefonunuza yükleyerek yeni müşteri olmak için hemen başvurunuzu yapabilirsiniz. Akbank emekli promosyonu fırsatları Şubat ayı sonuna kadar geçerli. Bu tarihe kadar yapmanız gereken tek şey Akbank'a müşteri olmak. Bunun dışında herhangi bir ek koşul olmadan nakit destek ödemesi, aidatsız kredi kartı kullanımı, çip para hediyesi ve faizsiz kredi gibi birçok destekten kolayca yararlanabilirsiniz.